Benim hocamdan herkese merhabalar sevgili arkadaşlar. Sosyal bilgiler öğretmeni Metin Uruk ben. Bu videomuzda etkin vatandaşlık ünitesi kapsamında hakimiyet milletindir konusunun ilk aşamasını işleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi demokrasi hayatın her alanda var mı? Var arkadaşlar. Demokrasinin uygulandığı ülkelerde farklı düşüncelere saygılı, barışçıl, hoşgörülü ve eşitlikçi yaklaşıma sahip kişiler ee, var arkadaşlar. Biz bunlara ne diyoruz? Demokratik vatandaş diyoruz. Yani siz eğer saygılıysanız, saygılıysanız, barışçılsanız, hoşgörülü ve eşitlikçi yaklaşıyorsanız siz bir demokratik vatandaşsınız. Demokratik vatandaşım diyenler yoruma çöksün arkadaşlar. Şimdi demokrasi devlet yönetiminde halkın söz sahibi olmasıdır. Demokratik devletlerde insanların temel hak ve özgürlükleri anayasa ile güvence altına alınmıştır. Yani e, bak konuyu en baştan beri söylüyorum. E, bir ülkede demokrasinin temel göstergesi iki tane göstergesi var. Bir, halk yönetiminde etkili olacak. İki, e, temel hak ve özgürlükler anayasa ile güvence altına alınacak. Yani kanun üstünlüğü olacak. Arkadaşlar tabii demokrasi kavramının tam olarak benimsenmesi için okulda, evde ve toplum içerisinde farklı görüş ve düşüncelere saygı göstermemiz gerekiyor. Şimdi ailede demokrasiye bakalım. E, farklı demokratik uygulamalar kapsamında aile içerisinde alınan kararlarda tüm bireylerin söz hakkına sahip olması, aile düzeninin sağlanması için uyulması gereken kuralların aile bireyleri tarafından ortak karar ile belirlenmesi. Bak burada ortak karar, e, tüm bireylerin söz sahibi olması anahtar kelimemizdir. Aile bireylerinin görev ve sorumluluklarını yerine getirerek birbirlerine karşı saygılı olmaları e, ailede demokrasi ile ilgilidir. Mesela pikniğe gideceksin. İşte bu piknik konusunda sadece anne sadece baba söz hakkı sahibi olursa o da demokratik bir aile e, ortamı olduğunu söyleyemeyiz. Ama herkes etkiliyse, yani büyük, küçük, ana, baba, eş, işte her neyse, bütün aile bireyleri söz sahibi ise pikniğe gidecek yer konusunda, zaman konusunda, o zaman orada demokratik bir aile ortamı vardır diyebiliriz arkadaşlar. Okulda demokrasi, okul, sınıf ve kulüp başkanlarının seçimle belirlenmesi, öğrencilerin sınıf ortamında farklı düşüncelere saygı göstermeleri, öğrencilerin okul meclislerine üye olabilmeleri, demokrasi kulübünün yapmış olduğu çalışmalar okulda demokrasiyle ilgilidir. Siz eğer sıkıntılarınızı dilekçe hakkıyla okul müdürüne rahat bir şekilde iletebiliyorsanız, belirtebiliyorsanız, sınıf başkanlığı ya da kulüp seçimlerinde üye olup ya da oy kullanabiliyorsanız okulda demokratik bir ortam vardır diyebiliriz. Toplumda demokrasiye bakalım arkadaşlar. Vatandaşların genel ve yerel seçimlerde oy kullanmaları, vatandaşların yapılan seçimlerde aday olabilmeleri, sosyal faaliyetlere farklı görüş ve düşüncelere saygı göstermeleri, toplum içerisinde dil, din, ırk ve cinsiyet ayrımcılığının bulunmaması yine toplumda demokrasiyle ilgilidir arkadaşlar. Tabii vatandaşların temel olarak seçimlerde oy kullanmaları toplumda demokrasi kavramıyla ilgilidir arkadaşlar. Şimdi toplum içerisinde, ailede, okulda birçok alanda demokratik uygulamalarla karşı karşıya kalıyoruz ama antidemokratik, yani demokratik olmayan uygulamalar da var mı? Var.
Tabii insanların şiddet ve baskıya maruz kalması, cinsiyet ayrımcılığı, farklı düşünce ve inançlara saygı gösterilmemesi ve ırkçılık antidemokratik uygulamalardır. Yani burada bahsettik işte farklı dinlere, dillere, ırklara saygı gösterilmesi, farklı görüşlere önem verilmesi, seçme seçim hakkının olması gibi. Ama tabii şiddet ve baskıya maruz kalınması, insanların ırkçılık, cinsiyet ayrımcılığı, farklı düşünce ve inançlara saygı gösterilmesi ve bunlar arkadaşlar bizim için antidemokratik, yani demokratik olmayan uygulamalara örnektir. Sevgili arkadaşlar, e, hakimiyet milletindir konusunun artık e, diğer bölümüyle karşınızda olacağım bir sonraki videoda. E, o zaten o videomuzda, bir sonraki videomuzda artık ünitemizi bitiriyoruz. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.